Merhabalar. Hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, umarım iyisinizdir. Enerjiniz yerindedir. Bugün yine kolektif enerjisiyle niyetlerimizi alacağız ve falımıza bakacağız. Eğer niyetlerimizi tuttuysak hadi bakalım enerjilerimizi birleştirelim ve fincanımızı okumaya başlayalım. Şöyle biraz daha indirelim. Numaramız görünsün. Tamam. Evet, mumlarımızı <laughs> yakmayı unutmuşuz. Hemen 2 dakikaya geliyorum. Şimdi diyeceksin ki aman yakmasan ne olurdu sanki diyeceksin ama olmaz. Yakalım, güzel görünsün. Haydi bakalım. Bir şıklık olsun. Evet, hemen de başlayalım bakalım. Şimdi dikkat edersen, şimdi şöyle söyleyeyim. Önce 5 Şubat için <clears throat> şöyle kısacık bir astrolojik bilgi verelim. Şimdi burada diyor ki 5 Şubat etkileri senin için bugün bir kere senin için karar verme, köklenme odaklı bir gün olacak. Şimdi hani Boğa burcunun bir kere o sarsılmaz sabrı vardır ya, işte bugün birazcık o testten geçebilir. Evet, burada birazcık sakin olmakta senin için fayda var diyebilirim. Şimdi dikkat edersen sanki şurada birisi var. Dikkat ettim bak şu. Sanki bu altta bir dağ gibi bir şey var. Yani sıkıntıların gerçekten dağlar tepeler gibi olmuş. Ne zamandan beri gerçekten böyle sıkıntılarla sınanıyorsun. Ama dikkat edersen tırmanmışsın, tırmanmışsın. Neredeyse en tepesindesin. O sıkıntı dağının en tepesindesin neredeyse. Yani bu ya kariyerinde ya da senin bir kişisel hedefinle alakalı. Evet, zorlu ama emin adımlarla ilerledin. Hatta biraz da yorulmuş olabilirsin ama dikkat edersen sen artık zirvedesin ve o zirvede tek başınasın. Bak üstünde beyaz beyaz bulutlar var. Evet. Şöyle bakalım. Hemen o zirvede, daha zirveye gelmeden 1, 2, 3 kişi, hatta 2 kişi de biraz daha dışarıda duruyorlar. Burada kendi aranızda yaptığınız bir konuşma var gibi görünüyor. Hani böyle yakın zamanda belki evine misafir gelebilir ya da sen bir yere gidebilirsin. Orada yapacak olduğun, hani böyle bir kalabalık bir ortam gibi düşün burayı. Orada yapacağım bazı konuşmalar var gibi görünüyor. Ama bak bu kalabalık ortamın içerisinde evet meraklı gözler seni izliyor gibi görünüyor. Burada dikkatli olmanda fayda var. Hemen önünde şöyle güzel aydınlıklar var. Dikkat edersen bir V harfi. Yani V harfi gerçekten Veli, Vedat gibi bir isim olabilir. Tam da şuradan bahsediyorum.
Niye görünmüyor ya? Aa, çizdik daha beter görünmedi. Tam şurası. Yani böyle Vedat gibi ya da gerçekten şu. Zafer işareti de olabilir bu. Yani bir zafer işareti de olabilir ve önünde de bir aydınlık var gibi görünüyor. Şurada bir tane kuş çıkmış ama çok güzel. Böyle çok güzel müjdeli haberler getiren bazı durumlar var gibi görünüyor. Şimdi bu fincanın dibine yakın olan bu V harfi var ya. <clears throat> Şimdi burada diyor ki bize hayatında bir seçim yapman gerekebilir diyor. Bu seçimin sonunda bu yapacak olduğun seçim her neyse. Ya buradaki yoldan ileri doğru gideceksin ya burada bir mektup gibi zarf gibi bir şey var, onu alacaksın. İkisi arasında seçim yapacaksın. Şimdi bu seçim, yani bu yapacak olduğun seçimin sonucu senin için zafer diyebilirim. Orada çünkü zafer işareti çıkmış. Ufak tefek kalabalık ortamlara gireceksin. O ortamların içinde alacak olduğun çok fazla ne denir? Çok fazla haberler var. Hanenin içerisinde burada bir tamir anahtarı çıkmış. Resmen bir şeyleri artık tamir etmek istiyorsun. Yani böyle hırgürden, kavgadan, didişmekten bıkmış olabilirsin. Biraz da aslında kendinle alakalı durumları da fark etmişsin. Evet, biraz da kendin de haksızlık yaptığını fark etmiş olabilirsin. Bundan dolayı işleri düzeltme yoluna gireceksin. Hanenin içinde görüyor musun? Köpük köpük. Onlar senin küçük mutlulukların, sevinçlerin. Bir araba konusuyla alakalı bir durum var. Üzeri çok aydınlık çıkmış. Eğer sen araba almak istiyorsan ya da araba almakla ilgili bugünlerde bir konu varsa burada temiz bir aydınlık, temiz ve aydınlık çıkmış. Kocaman bir balık hanenin içine doğru dalmak üzere. Bir yerden bir para beklentisi varsa bu para beklentisi tez zamanda gelecek diyebilirim. Hani burada eğer sen tabağı kapatırken niyet ettinse o niyetin şey çıkmış, temiz çıkmış. Evet, şöyle dikkat edersen sıkıntılarımız akacak gidecek gibi görünüyor. Evet, güzel, temiz, kısa, güzel yollarım var. Bir at nalı çıkmış, şanslı olacağın bir sürece giriyorsun. Şuradan başlayarak kuşlar, peş peşe haberler var. Burada zannediyorum bir telefon görüşmesi yapacaksın. Telefonun altında bir kedi çıkmış. Bir oh be diyeceksin yani. Kedi hem spiritüellikle ilgilidir hem de böyle bir ferahlamakla, çünkü kediler rahattırlar değil mi? Bir de rahatlamakla ilgilidir. Yine burada bir yol açılmış senin için. Burada bir tane kadın var. Kadın böyle elini böyle yapmış, sana bir şey uzatıyor gibi görünüyor. Onun yanında aydınlıklar. Evet, aydınlık temiz çıkmış. Şimdi maddi konularda yani böyle hani fincanımızdaki o tırmanış var ya. Şimdi o tırmanış senin emek verdiğin bir konu. Artık bu emek verdiğin konu her neyse burada diyor ki sana bunun meyvesini toplamaya başlayacaksın diyor. Ama acele etme. Sabrını koru. Zaten sabırlısındır, biraz daha koru. Şimdi bugün öğlenden sonra, çünkü bu 5 Şubat için analiz yapıyoruz ya. Bugün öğlenden sonra Alacak olduğun bir haber seni gerçekten şaşırtabilir. Fincanımızdaki yol ayrımı da evet bu haberle ilgili olabilir. Şimdi kendine vakit ayır. Belki ne bileyim güzel bir yemek yemek, belki bir güzel bir alışveriş yapmak sana iyi gelecek olabilir ama bugün kendine vakit ayırmak gereken bir gündesin. Yüklerinden kurtuluyorsun, özetlemem gerekirse. Yüklerinden kurtuluyorsun. Fincanındaki ferahlık, kalbindeki ağırlığın yakında dağılacağını söylüyor. Özellikle de isminin içinde V, E ve A, mesela Vedat gibi harfi olan birinden alacağın destek seni gerçekten çok fazla <clears throat> rahatlatacak diyebilirim. Tabağımızı dökelim bakalım. Şöyle biraz sallayacağım da aksın diye. İyi ki salladık. Acaba sallamasaydık nasıl olacaktı? Daha da akmaz. Şimdi şöyle şuraya yasladık bakalım. Şimdi tabağımızın görüntüsüne bakarsan hani böyle yoğun çıkmış değil mi? Hani fincanımızdaki o tırmanış, o yol ayrımları buralarda biraz daha net çıkmış gibi görünüyor. Hemen şu fincanımızın dibinde bir tane kayık var. Kayığın içinde oturan iki kişi var. Bu bir miras konusuyla ilgili. Hem bir seyahat hem bir miras konusuyla ilgili. Şimdi tabağımızın tam ortasındaki şu telveyi görüyorsun değil mi? Yani bu senin zihninin biraz dolu olduğunu gösteriyor. Şimdi ama bu karanlık telvenin kenarlarından aslında dikkat edersen artık ışık sızmaya başlıyor. Yani bu çözülemez dediğim bir meselenin aslında çoktan çözülmeye başladığını bize gösteriyor. Çünkü ışık sızıntısı o karanlık olayın şuradan aradan girmeye de başlamış bile. Evet. Şimdi dikkat edersen tabağımızın alt tarafında böyle bak. Bir şurada balık var, bir şurada balık var, şurada bir kayık çıkmış, şurada bir balık var. Yani balıklar var. Sanki böyle balık sürüsüne denk gelmişsin gibi. Şimdi balık figürleri parça parça gelecek olan rızık. Yani küçük ama mutluluk verici haberler gibi. Şimdi tek bir büyük mucize yerine sanki böyle arka arkaya seni gülümsetecek. Yani böyle bir balık sürüsü kapında gibi görünüyor. Kanatlarını açmış, şurada koca bir kuş var bak. Kanatlarını bak şu bedeni. Ya bu da şey ya, çok desenli ya, görünmüyor. Öbürleri de hep kirlenmişti. Şimdi bu kuş da yani böyle bir mektup gibi, çünkü ayağında bir şey var. Böyle mektup gibi, bir paket gibi ya da senin beklediğin bir onay varsa, bir imza varsa ya da resmi bir belge varsa bugünün enerjisiyle birlikte bu haber sana ulaşabilir diyor. Şimdi Boğa burcu olarak bugün bir kere toprak enerjin çok yüksek.
Evet. Şimdi bu tabağımızdaki telveler hayatımıza girmek isteyen yeni enerjilerin hani böyle daha renkli, daha hareketli olacağını, artık senin için tek düzeliğin sona ereceğini bize söylüyor. Şöyle bakalım. Bir de kart yorumumuzu yapalım. Bak, önünde açılacak olan kapılar ve o kapılardan bağımsız en tepede bekleyen bir balık çıkmış. Yani yine kısmet, yine kısmet. <clears throat> Şöyle yapacağım. Şu tarot kartlarından çekeceğim. Çünkü ben bunları da sevdim aslında. Hadi bakalım boğa için. Boğayı neler bekliyor? Geçmişimizi bilmezsek geleceğimizi de, geçmişi bilmek önemli ki geleceğimize bakabilelim, değil mi? Geçmişteki hatalarımızdan, geçmişteki yanılsamalarımızdan geleceğimize yol vereceğiz. Şöyle bak bakalım. Şimdi geçmiş, şimdi ve gelecek olarak yorumlayacağız. Şimdi geçmişte değnek dokuzlusu bize ama ters gelmiş. Yani diyor ki geçmişte kendini sürekli bir şeylere karşı savunmak zorunda hissetmişsin. Ama bu kartın ters gelmesi artık bu savunma mekanizmalarının seni korumaktan ziyade tükettiğini gösteriyor bize. Yani diyor ki bir mücadeleyi sürdürmek için gereken gücü kendinde bulamadığın bir dönemden geçmişsin. Şimdi bunun boğa etkisi sabrının son raddesine geldin ve artık yeter dediğim bir süreç senin için geride kalmış diyebilirim. Yani başarısızlık korkusu seni biraz geri çekilmeye itmiş olabilir. İkinci kartımız yani şimdiki zaman, bu da değnek ikilisi. Şu an tam bir eşiktesin. Elinde dünya, gözün ufukta, hangi yöne gideceğini planlıyorsun. Yani diyor ki kontrolü yeniden ele alıyorsun. Kartın üzerindeki kişisel gücüne inan notu Boğa burcunun kendi ayakları üzerinde durma yeteneğini hatırlatıyor. Yani diyor ki beraberlik, bilgi, birlik, sevgi konularında bir denge kurması çabasındasın. 5 Şubat'taki astrolojik etkiler seni burada stratejik düşünmeye, uzun vadeli planlar yapmaya zorluyor. Gelecekte ne olacak peki? Kılıç dokuzlusu diyor. Gelecekte seni bekleyen en büyük engel dışarıda değil, kendi zihninden gelecek gibi görünüyor. Yani endişelerin kontrolden çıkabilir uyarısı. Yani gereksiz kuruntuların seni uykusuz bırakabileceğini işaret ediyor. Aslında var olmayan ya da henüz gerçekleşmemiş sorunları Devleştirme riskin var. Yani korkularına yenik düşebilirsin diyebilirim. Çözüm bulamamaktan kaynaklanan uzun süreli bir kaygı yaşayabilirsin ama burada dikkatli ol. Bak, tabağımızdaki o haberci kuş ve yol ayrımı tarottaki değnek ikilisiyle birebir örtüşüyor. Yani bir karar aşamasındasın, bir haber bekliyorsun. Ancak tabağın ortasındaki o yoğun telve vardı ya, kılıç dokuzlusunun uyardığı işte zihinsel baskıyı temsil ediyor. Şimdi bir boğa burcu olarak toprağa basmak seni rahatlatır. Gelecekteki kılıç dokuzlusu etkisinden kurtulmak için zihnindeki senaryoları değil de elindeki somut verilere odaklanman gerektiğini unutma. Kaygılarını, korkularını büyütme. Evet canlar, bugün de bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, yani şimdilik benden bu kadar. Umarım bu açılım yolunuza ışık, gönlünüze ferahlık getirmiştir. Eğer enerjiniz de benimle uyumlandıysa videoyu beğenmeyi, güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Işığınız bol olsun. Sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi de lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.